Sakarya Meydan Muharebesi'nden bir haber bir adam bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. Çok net olarak söylüyorum. Bu hareketleri bilerek yapıyor. Çünkü bir insan bu kadar aptal olamaz. Maksat iktidar köprü mü yapıyor? Başka bir gündem. İHA SİHA mı yapıyor? Başka bir gündem. Asgari ücreti mi arttırıyor? Başka bir gündem. İbriği konuş, çeşmeyi konuş, musluğu konuş, heykeli konuş. Devamlı gündem değiştiriliyor. Maksat iktidarın halka dokunabilecek çalışmalarının önünü perdelemek. Selamünaleyküm arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Sakarya'da bir programa katıldı ve kürsüye çıkıp böyle hararetli bir şekilde konuşmaya başladı. İşte Sakarya tarımın başkentidir, Sakarya verimli toprakları vardır, Sakarya'nın kültürü şudur, işte geçmişi budur, böyle ard arda bombardıman gibi giderken herhalde biraz da konuşmanın gazına gelmiş olması lazım ki kalktı ve şunu söyledi. Sakarya şehri Sakarya Meydan Muharebesi'nin o kanlı mücadelenin kahramanca yapıldığı topraklardır buralar dedi. Ve burada film koptu. Tabii şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bunu söyledi. Hani Sakarya Meydan Muharebesi Sakarya'da yapılmıştır. Burası öyle bir şehirdir dedi. Biz de bekledik ki onu takip eden kalabalık desin ki ona, uyarsınlar onu. İşte Sayın Genel Başkan, hani Sakarya Meydan Muharebesi Sakarya'da yapılmadı. Ankara'da Polatlı tarafında yapıldı. Onu uyarsın diye bekledik. Yok. Aksine böyle avuçları patlayana kadar alkışladılar onu. Bak işte genel başkan, görüyor musun? Tarihi döktürüyor be. Böyle gördüler onu. Şimdi devamlı Cumhuriyet Halk Partisi'ni Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi, Kuvayi Milliye'nin kurduğu bir parti, bu cumhuriyetin kurucu siyasi partisidir diye ortalıkta gezinen adamların aslında ne Mustafa Kemal Atatürk'ü ne de o kurtuluş mücadelesini doğru düzgün bilmediklerini gördük. Çünkü Sakarya Meydan Muharebesi kurtuluş sürecinde hani böyle kenarda köşede duran, herkesin böyle bütün detaylarıyla bilmeyebilir denecek bir mücadele ve zafer değil. Bu coğrafyada son 100 yılda belki de Çanakkale'den sonra en çok şehit verdiğimiz ve en çetin mücadelenin geçtiği muharebedir Sakarya Meydan Muharebesi. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk Sakarya Meydan Muharebesi için Melhame-i Kübra der. Yani kanlı savaş. Öyle tarif eder onu. Ankara Polatlı'da Sakarya Nehri'nin kenarında 22 Ağustos'ta başlayıp 13 Eylül'e kadar devam eden büyük bir savaş, büyük bir mücadele Sakarya Meydan Muharebesi. Ve sadece Türk tarafı o savaşta 14 bin evladını şehit verdi. 15-16 binde Yunan askeri geberdi orada. Şimdi böyle bir mücadeleyi Mustafa Kemal Atatürk'ün de o kurtuluş mücadelesinde böyle farklı bir sıfatla anlattığı Sakarya Meydan Muharebesi'nden Bir haber bir adam bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. Hadi genel başkana tamam dedik. Çünkü ilk defa yaptığı bir şey değil. Bir bakıyorsun abi Mersin Güneydoğu'nun incisidir. Çorum devlettir. Efendime söyleyeyim fındık Urfa'da yetişiyor. İşte Tekirdağ ayrı bir şey söylüyor. Gaflarıyla meşhur bir adam zaten Kemal Kılıçdaroğlu. Ama onu dinleyen adamlar ortalıkta Kuvayi Milliyeci diye, Atatürkçü diye geçinen adamların hiçbir şeyden haberdar olmamaları hakikaten bizi şaşırttı. Eğer biraz Kurtuluş Savaşı ile alakalı bilgileri olsa orada genel başkanı durdururlar. Sayın Genel Başkan yanlış söylüyorsun. Sakarya Meydan Muharebesi Sakarya'da değil, Ankara Polatlı'da, Sakarya Nehri'nin kenarında olduğu için Sakarya Meydan Muharebesi denmiş ona demelerini bekliyorduk. Ama tık yok. Neyse, şimdi dün akşam sosyal medyaya bir baktığımız zaman sosyal medya bununla yatıp kalkıyor. Herkes bunu tiye alıyor. Ulan buna baksan, bunu mu Cumhurbaşkanı adayı yaptılar? Bizim Tuğrul Selmanoğlu çok güzel söyledi. Şu Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gafı sen ben yapsak günlerce sosyal medyada TT'de kalırız. Ulan bunlar cahil, bunlar ne Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıyor, ne Cumhuriyeti biliyor, öylesine konuşuyorlar. Bunlar cahilin önde gideni derlerdi bize. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu ülkeye Cumhurbaşkanı adayı yapmaya çalışıyorlar. Hani biraz düşünüyorum, yok, işin içinden çıkılmıyor. Onun için koy kenara. Ben olaya farklı bir yerden bakacağım. Dostlar, bu ülkede ne zaman böyle tarihi bir adım atılıyor, bir bakıyorsun ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı ya Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanının yaptığı bir hareket veyahut da yaptığı bir açıklama anında Türkiye'nin gündemine oturuyor ve asıl mevzu kaçıyor. Mesela bu ülkede Çanakkale 1915 köprüsü yapılıyor. Gündem Çeşme, işte Musluk. Türkiye doğalgaz keşfi yapıyor. O konuşulması lazım. Gündemde işte Çorum bir devlettir. Rusya ile Ukrayna'yı aynı masaya oturtturuyorsun. Bütün dünyanın objektifleri sana dönüyor. Gündem Şanlıurfa, fındığın başkenti. Yine aynı şekilde iktidar Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesini açıklıyor. Gündem Kılıçdaroğlu'nun söylediği Sakarya muhabbeti. Vallahi bilmiyorum ama Kılıçdaroğlu'nu galiba hafife alıyoruz. Bir insan bu kadar gaf yapamaz. Bir ekip bu kadar saçmalayamaz. Türkiye'nin heykele bakışının ne olduğunu bilmelerine rağmen her gün heykel üstüne heykel açamazlar normalde. Bunu başka bir akılla yapıyorlar. Evet, iktidar köprü mü yapıyor? Başka bir gündem. İktidar yeni bir İHA SİHA mı yapıyor? Başka bir gündem. İktidar asgari ücreti mi arttırıyor? Başka bir gündem. İbri'yi konuş, Çeşme'yi konuş, Musluğu konuş, heykeli konuş. Orada yemek yedik, burada beni engelliyorlar. Devamlı gündem değiştiriliyor. Ve dün akşam Türkiye 7'den 70'e bu Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesini konuşacakken biz Kılıçdaroğlu'nun Sakarya gafını konuşuyoruz. Çok net olarak söylüyorum. Bu hareketleri hem Kemal Kılıçdaroğlu hem de onun avanesi Bilerek yapıyor. Çünkü bir insan bu kadar cahil olamaz. Çünkü bir insan bu kadar aptal olamaz. Bilerek yapıyorlar. Maksat iktidarın halka dokunabilecek çalışmalarının önünü perdelemek. Bence bütün niyet bu. Ha, onun için yapılacak olan bir şey var mı? Evet var. Birilerinin aptallığını, birilerinin cahilliğini, birilerinin saçmalamalarını akşama kadar konuşacağımıza bu memleket için gece gündüz mücadele eden adamların gayretlerini ve eserlerini konuşacağız. Başka yapılacak hiçbir şey yok. Kalın sağlıcakla.